Nazime ve Sadullah Turan. Uzun bir süre çocuk sahibi olmak adına varını yoğunu ortaya koymuş binlerce aileden sadece biri onlar. Meşakkatli yollardan geçerek ve her türlü zorluğa birlikte göğüs germenin erdemiyle kenetlenmiş iki insan. Bu zorluklarla dolu maceraya direnirken onları ayakta tutan şey ise evlerinin duvarlarında bir gün çınlamasını düşledikleri bebek sesi.
İsmim Nazime Turan, yirmi bir yıldır evliyim. yirmi bir yıl içerisinde çok doktorlara gittim. İki kere ameliyatlar geçirdim. İki kere tüp bebek denedim. Beş kere aşılama yaptım. İlk, ilkinde tuttu, ilk tüp bebekte. Bir buçuk aylık oldu, gelişemedi. İlk e, olup gittikten sonra yani ben çok, benim çok psikolojim bozuldu. Çok üzüldüm, aylarca ağladım. Çok hastanelere gittim. Artık yeter dedim. Çok yıprandım, yoruldum. Artık yani eşime dedim yani tükendim yani doktorlardan artık hani haşa sizden bıktım. İlaçlardan bıktım. Bunları da ben yani yaşadım. Artık yani Allah verdi verdi, vermedi vermedi, gitmeyeceğim doktorlara. Sen de eğer ki istiyorsan evlenebilirsin ama beni <laughs> boşa sonra evlen dedim.
Nazime Hanım'la Sadullah Bey bize geldi ilk görüşmede. Sadece görüşme için tabii ben de anamnezini aldım, ilk muayenesini yaptım. Nazime Hanım'da e, anatomik olarak ve hormonal olarak çok şeyimiz yok. E, ciddi bir problemimiz yoktu. Sadece ve sadece hastada çok ciddi bir psikolojik yükün arttığını biz gördük. E, yirmi bir yıl dile kolay, çok uzun bir süreden sonra çocuk sahibi olamayan kişilerde çok sık görüyoruz. Fakat baktığımda aslında Nazime Hanım'ın çok ciddi, dramatik bir öyküsü olduğunu gördüm.
on yıla aşkın fazlasıyla ailemle restleşiyorum. Evlen, sana illahim evlendirelim seni falan şu bu babam mesela defalarca kez arabamı satayım, evimi satayım gerekiyorsa evleniyorsan sana evlendirelim o şekilde. Dedim yukarıda Allah var, ben kimsenin günahını alamam. Ve eşimden razıyım. Allah-u Teala verdi verdi, vermedikten sonra vermez. Defalarca kez bütün akrabalarım hepsi işte evlen falan şu bu derdi, ben hepsine rest çektim. En son olacak gibi değil, baktım dayanacak gücüm kalmadı. Evim Şanlıurfa'daydı, kalktım Diyarbakır'a getirdim.
Sadullah Bey'in tüm desteklerine rağmen yaşadıkları başarısız denemeler, Nazime Hanım'ın çocuk sahibi olma konusunda inancının gitgide azalmasına neden olur.
Bazı insanların konuşmalarından çok yoruldum. Çok yıprandım. Hani eve kapanarak, ağlayarak, yani eşim akşam geldiği zaman niye ağlamışsın, niye moralin yok dediği zaman artık yoruldum diyordum. Artık yaşım da geçiyordu. Yaşım da ben yetmiş sekizliyim yani. Herkes çevremdeki insanlar, ailem git bir daha tüp bebek yap. Yaşın gidiyor. kırk yaşına kadar senin mühletin var. Ben de artık hani ilklerde ilk sefer yaptığım için ben yani artık yapmayacağım, yıprandım, olmaz diyordum. Bir gün hastaneye gittim, Zelal Hoca'nın yanına gittim. İşte hocam yani eğer ki mümkünse bana bir tedavi ver çocuk için demiştim ona. O da kaç yıllık evlisin demişti. Hocam yirmi bir yıla girmiş dedim. Kaç yaşındasın? İşte yetmiş sekizliyim dedim. Ya dedi sen nasıl dedi sen tedavi istiyorsun? Sen dedi eğer ki beni dinliyorsan direktmen Hakan Hoca'nın yanına git.
Nazime Hanım ile Sadullah Bey'in çocuk sahibi olma sürecinde birbirlerine verdikleri destek Doktor Hakan Bey'i de çok etkilemiş.
Biz de bu çıkış noktasından yola çıkarak e, Nazime Hanım'a şunu söyledik. Eğer eşiniz arkanızdaysa gerisi kolay. Gerisi size bağlı bir şey. Gerisi benim desteğimle, Sadullah Bey'in desteğiyle inşallah sana yardımcı olacağız diye biz e, destek olduk. Sonrasında biz tabii e, tedaviye başladık. Tedaviye başlarken de e, bizim için yirmi bir yıl olması ve iki defa tüp bebek başarısı olması için farklı tedavi uygulamaları yapmamız gerekiyordu. İkisi de sigara içiyordu. Ben Nazime Hanım'a sigarayı bırakması gerektiğinde istediğimde sadece gözleri doldu. Fakat biz Sadullah Bey'le beraber ve benim desteğimle biz ona sigarayı da bıraktırdık. İlk geldiğinde hasta ikinci gün beni aradı. Ben tedavi bırakmak istiyorum. Çünkü inan, inancı tamamen tükenmişti. Fakat ben ona söylediğim tek şey var. Lütfen şu anda sen bizim dediğimizi yap. Sigarayı bıraktın. Psikolojik olarak sen inandın ve bana inandın. Sadullah Bey'e inandın. Tedavinin iyi gideceğine inandın. Lütfen bu süreci beraber bir kerecik şans verin bize dedik. Ve o da e, o ona istinaden bana söz verdi. Tabii en son artık e, tüp bebek aşamasında biz yumurta toplama e, aşamasına geleceğimiz zaman E, bir kere daha biz onunla konuştuk. Bu sürece yolun artık çoğunu tamamladığımızı, artık yolun kısa bir kısmı kaldığını ve o da e, tabii ki e, artık o aşamadan sonra inancın arttığını gördüm ve inşallah olacak diye sadece dua ediyorum diyordu. Ve biz transfer aşamasında tabii ki e, bu tedavi aşamalarında da sürekli hastanın stresini, tükenmişlik sendromunu, moralini düzeltmek için e, akupunktur tedavisiyle e, destek olmaya çalıştık. Ve sonrasında da artık en son transfer aşaması, tabii transfer aşamasında transfer ettiğimde Nazime Hanım'ın çok ciddi duygusallaştığını, keyifsizleştiğini görüyorum. Fakat ben ona şunu sordum. Tekrar inanmadığın için mi ağladın? Bu sefer bana şöyle dedi, doktor bir şey itiraf edeyim. Bu sefer tedavide olmayacağı için değil, olacağına inandığım için bu sefer ağladım dedi. Aslında o cümleyi duymak benim için gerçekten de bu mesleğin en keyif verici anı olduğunu hissettim.
Nazime Hanım, klinikteki genel havanın kendisinde yeniden inanç oluşmasında büyük katkı yaptığını düşünüyor.
Çalışanları çok anlayışlı, çok iyi niyetli ve de çok güler yüzlüler. Onlardan da o iyi niyeti ve o güler yüzü de gördüğüm zaman daha bir cesaretlendim. Ve de şükürler olsun ki o hocayla, Hakan hocayla buluştum ve tanıştım. Allah bin kere ondan razı olsun inşallah.
Ve on ikinci günde gebelik testi için buraya geldi. Biz burada da sonuçlarına baktık. O sonucu gördüğümde sadece Nazime Hanım, ben Sadullah Bey birbirimize gerçekten de sarılarak biz artık bir aile olduk demesi beni gerçekten de mutlu etti ve e, orada o, o esnada tabii duygusal bir şey bağımız oldu. Sadullah Bey'in ağladığını görmek gerçekten de e, beni e, gerçekten de beni mutlu etti. Niye ağlıyorsunuz diye dediğimde ben eşimi çok seviyorum. Şu anda eşimi çok sevdiğim için bu mutluluğu ona yaşatacağım için, yaşayacağı için çok mutluyum, mutluluktan ağlıyorum dedi. En sonunda kalp atışını <laughs> duydu, duymaya geldi. Kalp atışını gösterdiğimde e, tabii gözleri gözleri yine doldu. E, bu sefer ikinci bir mutluluğu verdi kendisine. Ben ilk birinci kalp atışını gösterdim. Sonra ikincini gösterdim. Bir baktım Sadullah Bey'in eşine ağlayarak sarılması gerçekten de çok keyif vericiydi. Çünkü önceden bir tane beklentileri varken iki tane birden o ikiz olduğunu söyleyince bu da onlar için ayrı bir e, mutluluk kaynağı oldu. İkisi birbirine sarılarak ağlaması, o mutluluğu görmek benim için büyük bir keyifti gerçekten.
Arkadaşlara tatlı getirdim. Tatlı hayır ve hayırdır. Dedim yirmi yıldan sonra Allah-u Teala bize vermiş. Ben bu özlemi, bu şeyi nasıl tarif edeyim size?
Burada e, Nazime Hanım'a biz söylediğimizde hala inanmıyordu. Yani ta dördüncü aya kadar, beşinci aya kadar bebeğin, artık bebeğin kendisi <laughs> doktor, ben bebeğin kalp atışlarını e, gördüğümde sadece olabilir dedim ama hala inanmıyordum diyordu. Ta ki bebeğin hareketlerini kendisi <laughs> hissedinceye kadar. Çünkü o zaman artık e, inanç e, olmaya başladı. Pırlanta gibi tertemiz, çok tatlı iki tane çocuğu kucağına alarak mutlu bir aile tablosuyla biz onları uğurladı, uğurlamamız bizim için büyük bir keyifti. Ve biz artık o saatten sonra artık bir aile olduk ve sürekli görüşüyoruz. Ve bu mutluluk anlarını çünkü kaçırmamak için de sürekli temas halindeyiz. En son geçenlerde de evine gittiğimde o mutluluk anlarını e, görmek gerçekten de benim için çok keyif vericiydi. Tabii çocuk olduktan sonra artık e, Nazime Hanım ailesinde, eşinin ailesinde çok ciddi anlamda psikolojik baskı gördüğü için çocuk olduktan sonra bu sefer de önceden Urfa'ya gitmiyordum. Şimdi keyifli bir şekilde bahane bularak bu sefere gidiyorum. Önceden gitmek istemeyen bir Nazime Hanım sonrasında artık bilerek bir bahane bulup artık Urfa'ya gidip kendi mutluluğunu görmelerini istemesi tabii ki ayrı bir keyifti. Hatta Nazime Hanım'ın tedavi aşamasında yani eltisinin çocuğunu da evlatlık edinme aşamasına kadar çok ciddi bir psikolojik travma yaşamış. Artık Allah'a şükürler olsun, artık hiç kimseye ihtiyacım yok. Sadece ve sadece Allah'tan başka hiç kimseye ihtiyacım yok. Ve Sadullah Bey varlığı benim için bir şans diyordu. Ve gerçekten de Sadullah Bey bu bölgede herkese örnek olması gereken bir erkek olduğunu düşünüyorum. Ve bütün ailelerin Sadullah Bey'den örnek alması gerektiğini düşünüyorum.
Ailemle şu anda mesela çok iyiyiz. Şu anda çok iyiyiz. Neden? Önceki gibi değil. Şu anda ağızları kapalı içerisinde sanki fermuar çekilmiş gibi bir konuşma sesi yok yani. Çünkü yani Allah-u Teala bu şekil verdi artık, kalkıp ne diyebilirler? Annem babam mesela şu anda geldi buraya geldikleri zaman yani sanki çocuklar ilk defa çocuklar oluyormuş gibi hareket ediyorlar kendileri de. O şekilde seviyorlar çocukları.
Uzun bir bekleyişten sonra ikiz erkek bebeklerin varlığı ailenin rutin hayatını da renklendirmişe benziyor.
Günler nasıl geç, geçiyor hiç farkında değilsin. Öyle değil. Çok şükür yani güzel geçiyor hayat. İki tanenin olması <laughs> biraz yorucu ama <laughs> güzel bir yorgunluktur. Rabbim herkese tattırsın inşallah.
Hele hele dünyaya geldikten sonra yani dışarı çıkmak istemiyorsun. Eve gel çocuklarla oyna. Başka bir şey yok yani. Yani o zevki, o şeyi dünyaya da dahil anlatamazsın. O şeyi anlatamazsın yani. Ne olduğunu ancak olduktan sonra, görüp de yaşadıktan sonra dersin, fark edersin. Başka şey değil yani.
Çocuk sahibi olmak için mücadele veren tüm ailelere Nazime Hanım bakın nasıl sesleniyor.
Öncelikle Allah'ın izniyle desinler ve de sonra eşleriyle kenetlensinler. Çok özellikle buradan eşlere sesleniyorum. Kendi eşlerine çok destek olsunlar. Şu böyle dedi, şöyle dedi. Onları bir kulaklarını tıkasınlar ve eşler birbirine destek olsun. Çünkü biz çok şükür biz öyle olduk. Ve de sabırlı olsunlar. Gitsinler doktora. Özellikle Hakan Hoca'nın yanına gitsinler. Allah'ıma binlerce kez şükür ki onu tanıdım. Rabbim ondan razı olsun inşallah. Allah bu dünyada hiç onu yormasın.